üç Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Union Carbide adlı Amerika kökenli bir şirket, Hindistan'ın Bhopal şehrinde kurduğu böcek ilacı üreten fabrikadan yanlışlıkla kırk ton metil isosiyonat dışarıya sızar ve bu durum felaketi de beraberinde getirir. Ben Berkay Atlas. Yeni bir ürpertici hikaye başlıyor. Hindistan bilindiği üzere çok büyük bir ülkedir. Çok fazla insan yaşamaktadır ve haliyle bu insanların da beslenmesi gerekmektedir. Mevcut tarım kapasitesi yeterli olmadığı için Amerikalılar Hindistan'a gidelim, tarım üretimlerini arttırmak için zirai ilaç üretelim ve satalım derler. Hindistan zirai ilaç için fabrikasını kurduktan sonra bir şeyin farkına varırlar. Hindistan nüfusu fakirdir ve zirai ilaca verecek paraları yoktur. Ürettiklerini satamayan Amerikalılar tüm sistemi kapatıp fabrikayı ve tesisleri de olduğu gibi bırakıp ülkelerine dönerler. Zirai ilaç üretiminde metil iziyonist yani M I K kimyasalı kullanılmaktadır. Üretim yapmadıkları için ham madde olarak depoladıkları elli beş ton kadar M I K'e bırakıp giderler. M I K soğutulması gereken bir kimyasal olduğu için sisteme bir soğutucu bağlıdır. Ama tabi her şeyi kapatıp gittikleri için bu soğutucu da görevini yapmamaktadır. Depo tanklarından birinin içine su ile yol temizliği yapılırken su sızmıştır. M I K ile suyun egzometrik reaksiyonu ile depo tankı içerisindeki sıcaklık artmıştır. Soğutucu çalışmadığı için sıcaklık kontrolsüzce yükselmiştir. Diğer bir önlem de gaz yıkama ünitesidir. Depo tankı içerisindeki basınçlı gazı yıkayıp doğaya zarar vermeden atabilecek bu gazı yıkama ünitesi de kapatılıp bırakıldığından sıcak ve basınçlı gaz depo tankının içerisinde kalmaya ve sıcaklığı yükseltmeye devam etmiştir. Üçüncü ve son bir önlem olan yakma ünitesine giden hat ise bakım nedeniyle söküldüğünden depo içerisinde egzotermik reaksiyon sonucunda patlama olmuştur. Felaketin ilk haftasında sekiz bin olmak üzere toplam yirmi bin kişinin ölümüne, yüz elli bin kişinin de sakatlık almasına neden olmuştur. Union Carbide olayın bir sabotaj olduğunu savunsa da Hindistan hükümeti felaketin şirketin faaliyetindeki teknik başarısızlığı ve hatasından kaynaklandığını söylemiştir. Şirket maliyeti azaltmak için çalışanlarına yeterli eğitim vermemiş, işletmedeki güvenlik sistemlerini umursamamıştı. Borular temizlenirken metil iziyonist dolu tanklardan su sızmış, gaz sızıntılarını önlemek için var olması gereken altı güvenlik mekanizması düzgün çalışmadığından felaket meydana gelmiştir. Fabrikanın çevreye verdiği zararın bu felaketten ibaret olmadığını da daha sonra anlaşılmıştır. Ayrıca fabrika kapatılmasına rağmen fabrikanın bulunduğu çevrede doğru bir temizlik politikası uygulanmadığından günümüzde fabrikanın zehirli atıkları halen toprak ve suda bulunmaktadır. İşin insani boyutu bir yana, hukuki boyutu da ayrı bir yanıdır. bin dokuz yüz seksen beş yılında Amerikalı Union Carbide şirketine karşı beş milyar dolardan elli milyar dolara kadar tazminat davası açılmıştır. Union Carbide de Amerika'da bulunan şirketin hukuki olarak Hindistan'daki şirketten farklı tüzel kişiye sahip olduğunu, Hindistan'daki şirketin faaliyetlerinden Amerika'daki şirketin sorumlu olmadığını iddia ederek yetki itirazında bulunmuştur. Dava sonunda itiraz kabul edilmiş ve Amerika Birleşik Devletleri mahkemeleri davayı reddetmiştir.
Sonrasında bin dokuz yüz seksen altı yılında Bhopal Yerel Mahkemesi'ne dava açılmış ve yerel mahkeme iki yüz yetmiş milyon doları ihtiyari tedbir kararı vermişse de bir üst mahkeme bu miktarı yüz doksan beş milyon dolara düşürmüştür. Dava temyiz aşamasındayken Union Carbide ile Hindistan hükümeti dört yüz yetmiş milyon dolar üzerinde uzlaşma sağlamıştır. Ama bu bahsedilen miktar felaket için komik bir rakam olduğundan mağdur başına iki bin iki yüz dolar gibi komik bir tazminat düşmüş, mağdurların tıbbi giderleri dahi karşılanamamıştır. Hindistan bu anlaşmayı neden yapmış diye soracak olursanız da ülkeye yabancı yatırımı çekebilmek için milletin gözünü korkutmak istememiştir. Sonuç olarak şirketin sermaye hırsının sebebiyet verdiği felaket ülkenin sermaye hırsıyla birleşmiş, ölen öldüğüyle kalmıştır. Rollerde ise Hindistan'da bir şirket Amerika'da böyle bir felakete yol açsa neler olabileceğinizi hepimiz tahmin ediyoruzdur herhalde. Bir diğer felaket ise bin dokuz yüz seksen altıda rekor ve felaketin aynı anda geldiği bir olay, Cleveland balon faciasıdır. Union Ways of Cleveland isimli bir şirket tanıtım ve gösteri amaçlı balon festivali düzenlemeye karar veriyor. bir buçuk milyon balon siparişi veriliyor ve şirket bin dokuz yüz seksen altı yılında hem rekora hem de büyük bir faciaya imza atıyor. Günlerce çalışan büyük bir ekip sayesinde bir buçuk milyon balon helyumla dolduruldu ve büyükçe bir ağın altına yerleştirildi. Nihayet o gün geldi. Ancak o gün yağmur fırtınası uyarısı yapılmıştı. Bundan dolayı yaklaşık bir buçuk milyon balon planlanandan daha önce Cleveland Halk Meydanı'nda serbest bırakıldı. Yapılan plana göre havadaki balonlar sönene kadar, yani uzun süre havada kalmalıydı. Ne yazık ki planlanan gibi olmadı. Balonlar bırakıldıktan sonra soğuk ve yağmurla karışınca yere düşmeye başladılar. bir milyondan fazla balon yeryüzüne geri döndü, her tarafa saçıldı ve şehrin su yollarını tıkadı. Burke Lakefront havaalanı balonların gazabına uğrayınca yarım saat kapalı kaldı. Bir miktar balon ise Ohio meydanındaki Louise Nowalski isimli kadının merasına indi. Balonlar meradaki atların korkmasına ve yaralanmasına sebep oldu. Nowalski daha sonra yüz bin dolar değerinde United Way'de dava açtı ve dava büyümeden kendi aralarında çözmeye karar verdiler. Balonlar kaybolan iki balıkçının arama ve kurtarma çalışmalarına engel oldu. Kayıp adamlar Raymond Brake ve Barney Sulzer olayın gerçekleştiği gün kayıp olduğu bildirilmişti. on altı metrelik teknelerini Edgewood Park'ta ara duvarının batısında demirlemiş olmasına rağmen sahil güvenlik arama kurtarma ekipleri onları bulamadı. Etrafa dağılmış binlerce balon olduğundan kurtarıcılar oldukça zorlanmışlardı ve çalışma yapamamışlardı. Daha sonra bu aranan iki balıkçının cesedi de kıyıya vurmuştu. Gökten yağan balonları sürücüler izlemeye başlayınca trafik kilitlendi ve çok sayıda araba kaza yaptı. Organizasyonu yapan şirket dünya rekorunu kırmış olmasına rağmen yıllarca büyük davalarla uğraşmak zorunda kalmıştı. Bir meteoroloji mühendisinin çabasıyla bu organizasyon yapılsaydı belki de işler daha farklı olabilirdi. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.